Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Anam bacını.
Sen devam devam.
Yok yok. Hayır hayır hayır.
Devam et, devam et.
Hayır. Kanalıma.
<laughs> Devam et, devam et.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoya karşı karşıyayız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oğlum saçma saçma iş yapma ya. Ben zaten bok olmuş. Oğlum salak mısın ya?
Kuru. Devam et, devam et, devam et. Devam et.
Oğlum salak salak iş yapma, kapat ya.
Devam.
Yok ya, salak mısın ya? Kapatsana arkadaş.
Devam et.
Evet arkadaşlar, öncelikle Ramazan bayramınız mübarek olsun. Buradan Taner Tolga'ya ve Barış Murat Yağcı'ya sesleniyorum. Sen Taner Tolga niye benim lakabımı çalıyorsun ve seni kafes dövüşüne davet ediyorum. Ve sen Barış Murat Yağcı Direş.
Devam et, devam et.
Buradan tüm Müslüman aleminin Ramazan mübarek bayramını kutluyorum. İyi geceler, iyi tatiller, iyi bayramlar. Sen Taner Tolga, sen o yakışıklılığınla o güzel kızları tavlıyorsun. Yiyorsa gelsene Yeşilkent mahallesine kafes dövüşü. <laughs>